Kısa bir reklam arasına giriyoruz dostlar. Kanalımıza sponsor olan JollyMax sitesinden çok daha uygun fiyata elmas satın alabilirsiniz. JollyMax Wartune Ultra'nın tek resmi partner ortağı olduğundan elmas fiyatları oyun içi ve elmas çekim sitelerine göre %10 daha ucuz. Güvenli, son derece hızlı ve anlık elmas çekimi yapmaktadır.
Sitenin birçok platformda hizmet sunmakta. Facebook, TikTok, Instagram'dan da çekilişleri mevcut. Buraları da takip ederek çekilişlere katılabilir ve çekilişlerden anlık olarak haberdar olabilirsiniz. Buna ek olarak sitenin bizlere verdiği %3 ek elmas indirim kodu ve oyun içi aktivasyon kodu mevcut. Burada sitede %3 indirim kodunu nasıl kullanıyoruz? Sağ üstte tıkladığımızda kupon kullan bölümüne geldiğimizde şurada hepsi büyük harflerle JollyMax'in kısaltılışı, Wartune Ultra'nın kısaltılışı ve Tam1Çakal'ın kısaltılışı şeklinde yazdıktan sonra kullan diyoruz. Buradan kullana bastığımız zaman şurada ödüllerin bölümüne gelip görebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi adımıza özel %3'lük bir indirim kuponu var. Kullan dediğimiz zaman bizi direkt siteye yönlendirecek. Burada istediğiniz elmas miktarınızı seçerek %3 artı 3 toplamda %6 ve %10 da ek sitenin indirimi vardı. Toplamda %16'lık bir indirimle 10K elması 3347 TL'ye satın alabilirsiniz. Papara, Google Play, banka transferi ve GPay ödeme şekliyle de ödemelerinizi yapabilirsiniz dostlar. Link açıklama ve yorumlar kısmında.